Merhaba arkadaşlar, 100 video serilerimizin bir diğeri 100 metin veri işleme video serimizin birincisine hoş geldiniz. Bu seri uygulamalarında da özellikle metin verilerin işlenmesi, yani ürün kodları, müşteri adları, şahıs adları, onlarla ilgili işte ayırmak, birleştirmek, belli bir yerden ayırmak, önüne eklemek, sonuna eklemek, birinci kısmını bulmak, ikinci kısmını bulmak, boşluklarını bulmak, boşluklarını kaldırmak, tekrar edenlerini bulmak, bir sürü düşünebileceğiniz aslında metin veri işlemesi de var. Onlar da yine önemli günlük hayatımızda kullanacağımız birçok fonksiyon, işte bildiğiniz metin fonksiyonları, uzunluklarını bulmak, belli bir karakterle değişmek, arasına eklemek gibi şeyler. Yine konu olarak ele alacağımız şey özellikle ayırmak, birleştirmek. Ama bir kelime var mı? Tekrar edenleri kaldırmak, sütunda, satırda bu işlemleri yapmak, boşlukları temizlemek, birincisi 360'ın 5'in yeni çıkan fonksiyonlarını öğrenmek ve diğer metinle ilgili rahatlıkla söyleyebileceğimiz 100 işlemi yapabilmek. Birinci videoda size ayırma çok temel bir şey. Onunla ilgili çalışma yapmak istiyorum. Ayırma derken işte solundan sağından ortasında alabileceğimiz gibi fonksiyonlarda bir de ayırma aracımız var. Veride data sekmesinde metni sütunlara dönüştür. Onunla ilgili çalışma yapmak istiyorum. Onun dışında diğer uygulamalarda da çok farklı farklı formüllerle işte belli bir kelimenin bulunması vesaire onları da yapıyor olacağız. Evet, ayırmak için şimdi metni sütunlara dönüştür aslında güzel bir araç. Bir sütunu ayıracak. Burada tirelerinden ayırmak gibi bir ihtiyaç olduğunu düşünelim. Bunu herhalde elle yapmak mümkün değildir. Şöyle bir boşluk açıyorum. Çünkü önüne doğru ayıracak. Bunları 3 veya 4 neyse ihtiyacımız kadar ayrı sütun eklememiz gerekiyor. Geldik veri kısmına. Metni sütunlara dönüştür. Text to columns dedik. İki ayırma şekli var. Sınırlandırılmış, delimited denilen yerden arasındaki tireden, isim ayırıyorsak boşluğundan, slash'tan, bir karakterden ama bir karakter yani bir boşluk, bir tire o şekilde belirleyeceğiz. Sabit genişlikte de ise belirli bir yerden, şuradan 5.'den, 6.'dan, 7.'den gibi düşünebileceğiz, ayıracağız. Birazdan onu da yaparız. Önce sıradan gidelim. Sabit sınırlandırılmış, delimited, sabit genişlik, fixed width. Önce sınırlandırılmışlar ilerleyelim.
Burada nereden ayıracağımız boşluk, isim listesi ise boşluk kullanabiliriz. Diğer dediğimiz yerde işte F'den ayır, C'den ayır, slash'tan ayır, sıfırdan ayır. Tabii çok sıfır var, anlamsız. Tireden ayır diyebiliriz. Farklı farklı yerdeki tirelerden ayırmış oldu. Genelde çift tırnakla ayrıldığını varsayılıyor. Yine ayraçlarla ilgili düzenlemelerde, özel durumlarda buradan da yararlanabiliriz. Şimdi burası şöyle önemli. Gördüğünüz gibi ayırma işlemini yapacak. Biraz önce ona tirelerini ayırdı ama ayırdığı 3 verinin veri türü ne olacak? Eğer bunu böyle bırakırsanız genel, yani normalde sayı gördüğü yerde sayı yapacak demektir. Bakın şöyle bir veriyi 0,1'i bir süre veri olarak 1 olarak dönüştürecektir. 0,1 diye bir sayısal veri olmayacağı için. Bu durumda elde edeceğiniz şeyin metin olarak kalmasını istiyorsanız, yani 0,1'in önce hiç dokunmayalım, buraya ayırıp gelelim. Belirleyeceğiz. Hedef verdiğiniz yer kendisini mi ayırsın yoksa diğer bir sütununa mı ayırsın gibi yapabiliriz. Veri türüne tekrar geleceğim. Çünkü onu göstermek istiyorum. Bakın ayırdı. Burada metin olarak saklanan sayı da diyebilirdi. Bakın 0,1'i 1 olarak, 0,14'ü 14 olarak ayırdı. İstediğimiz bu olmayabilir. O zaman gelip gidip gördüğünüz gibi veri türlerinin metin olarak, text olarak kalmasını istiyorum. Özellikle tarihler olabilir, farklı tarih sütunları, şekilleri olabilir. Evet, metin metin diye çevirdim. Şimdi ilerleyeyim. Evet, hedef vermediğimiz için kendisini yaptı. Problem değil. Burada da şöyle bir durum çıktı. 0.14'ü aldı ama bize bir uyarı verdi. Bak bu 0.14'ü ben 0.14 sayı. Sen de metin dedin. Metin olarak saklıyorum. Tamam mı? Bu bir kodsa tamamdır. Ama değilse bir önceki seçim. Bunu kaldırmak için biliyorsunuz ister aynı şeyle bir daha veya bunu yok say şeklinde bir düzenlemeyi, değil mi? Rahatlıkla yapabiliriz. Hemen yapıyorum. Baştan sona seçtim ve bir tanesine gidiyorum. Açıyorum. Hatayı yok say diyorum. Sayıya dönüştür derseniz tekrar sayı yapacak. Yani burada kararı biz vereceğiz. Ayrıldıktan sonra tekrar birleştirmek, birleştir concatenate'de farklı farklı birleştirmek, farklı şekillere dönüştürmek elbette bizim yapacağımız bir şey. Demek ki bir ürün kodundan farklı kısımları alabilmenin en pratik yöntemlerinden şüphesiz birisi bu Metni sütunlara dönüştür, text to column yapmaktı. Peki devam edelim. Diğer seçeneğine bakalım. Sabit genişlik, fixed width kullandığımızı düşünürsek de orada bir karakter yutmayacak. Bir karakterden yutmuyoruz. Sadece direkt veriyi hiç bozmadan, dikkat ederseniz tire dedik. Tireyi aldı da ayırdı. Tireler kayboldu. Burada öyle bir şey yok. Şuradan ayır, buradan ayır, buradan ayır gibi cetvelle belirtebileceksiniz. Tamam, 4 tane yerimiz var. İlerleyip yok. Bu daha çok neye benziyor? Eğer verilerimiz sabit geniş, örneğin ürün kodlarımız 14 karakterse biz tam 7'den, tam 3'ten, 5'ten ayıracaksak bunu kullanabiliriz. Ama bir ad soyad ayıracaksak böyle bir şey olmaz. Herkesin ad uzunluğu. O zaman sınırlandırılmıştan değil mi? Ad soyad, birinci ad, ikinci ad meselesi, onları ayırmak lazım. Yine bunlara dikkat etmek gerekir bunu kullanırken. Demek ki burada istediğim yerden buradan değiştirebilirim. Çift tıklayabilirim. Ondan sonra evet, sekreterlik işi gibi görünmekle birlikte aslında hepimizin bilmesi gerekir. İnternetten indirdiğimiz veriler olabilir. Diğer ortamlardan aldığımız veriler olabilir. Metin verileri olabilir, CSV verilerimiz olabilir. Farklı farklı verileri aldığınızda bunları ayırmak gerekebilir. Çünkü Excel ortamı sütunlardan, hücrelerden oluşmaktadır. Onlar ise veriyi hani bir blok şeklinde getirip biz de A sütununda birçok veriyi görebiliriz. İşte ayırma işlemi o zaman başlayacaktır. Evet, yine veri türlerini burada belirlemeniz gerekir. Ben sonuçta burada 0, 1, bak tesadüf çıkmış. 1 mi kalacak, 0, 1 mi kalacak? Eğer 1 kalacaksa genel uygun. Ya bu bildiğiniz veri türü düzenlemeler, girişteki sayı düzenlemeler düşünün. Ondan sonra evet, istediğiniz gibi veri türünü düzenleyebilirsiniz. Tarihle de ilgili çalışma var ileriki örneklerde ve ilerleyerek verilerimizi istediğimiz gibi. Bakın burada şöyle bir şey çıktı. 2000 artı 4 dedi. Bunu bu şekilde çevirdi. Bu bir metinmiş. İşte bunlar karşımıza geliyor. 21. satıra bakalım. 21'de böyle bir veri var. 1000 bunu o şekilde çevirmeyi uygun görmüş. Bir daha da elde edemeyiz. Bir bakalım. Y diyelim. Evet.
Orada ne vardı? Arayı çevirmiş. Arayı. Yani bizim 2004'ü 2E diye çevirmiş. 21'e bakıyorum. O E'yi E olarak almış. Hani vardır ya işte ilginç. Yani 10.000 yazmak yerine 10E 6 gibi bir şey de yazarak bu şekilde 1 10 6 tane 0 şeklinde 1 E artı 7 7 0 eklenecek şekilde burada 1 milyonumuz var. Özür dilerim, 100 binimiz var. Gördüğünüz gibi 7 0 1 0 1 küsürat da koymuş. Bu şekilde o şekilde bizim E'yi de onu anlamış. Çünkü biz bunu sayı olarak çevir dedik. Yani sayı derken genele bıraktık. Yani şuradaki genelden bahsediyorum. Genel belirli bir biçim yok. Sayıysa sayı, metinse metin. Ondan sonra o zaman tekrardan yapalım. Tam olarak şey yaptığımız yer neresiydi? Ama 1000'den sonraydı galiba. Hemen yapayım. Demek ki buradaki en büyük numara çıkış değerimizin ne olacağını herhalde böyleydi, bilemiyorum. Ondan sonra düzenli olarak vermek. Yani ben burayı sayı istiyorum kalsın ama ben burayı text metin istiyorum, metin istiyorum, metin istiyorum. O zaman ne olacaktır? Sadece sayıları metin olarak saklanan sayı şeklinde uyarıp onun dışında hiçbir karakter bozma durumu söz konusu olmayacaktır. Burada şunu bile görebilirsiniz. 0-1 gelir, 1 Ocak der. Çünkü normalde 0-1 yazdığınızda onu 1 Ocak anlayacaktır. Ondan sonra boş bir sayfada yapayım. Temiz bir yerde 0-1 verisi girildiğinde ondan sonra ya da 0.1 gibi bir şey bize 1 Ocak şeklinde dönüşecektir. Evet. Olmayınca olmuyor bu tür durumlar. Problem yok. Evet, görmüş olduğunuz gibi ayırdık. Bir şeye benzemiyor ama biz böyle ayırmak istedik. O nedenle o kararı vereceğiz. Evet, tekrardan dönüyorum eski durumuma. Demek ki ayırma metin işlemlerinin ilk yapılacak kısmı ayırmak, birleştirmek, eklemek, çıkarmak, renklendirmek, birçok işlemi yapıyor olacağız. Tabi soldan sağdan da ayırabiliriz. Soldan 4 tane al ama Hemen yapayım, bitireyim. Nasılsa yapacağız. Soldan leftle ayır derseniz nasıl yapacağız? Sol kısmı bakın soldan bunu alıyoruz. 4 tane aldık. Ondan sonra ama bakın 3 var, 2 var. Boş tireye kadar al dediğimizde de bul fonksiyonumuz, find fonksiyonumuz bize yardımcı olacak. Yani ister elle ister buradan bul'u getirip fonksiyonumuzun içine ekleyeceğiz. Neyi bul? Tireyi bul. Nerede bul? Burada bul. Sıfır, normalden başla. Bu şekilde boşluğu bulduğun yere, tireyi bulduğun yere kadar al diyeceğiz. Tabii biraz aritmetik düşüneceğiz. Çünkü sayılar birer birer konumda hep harfleri olduğunu düşüneceğiz. Yani böyle bir string düşüneceğiz. Bulduğumuzdan bir öncesine kadar kes diyebileceğiz. İşte sol kısmı aldık. Birinci tireden başla, ikinci tireye kadar git. İkinci tirenin yerinde bulabileceğiz. Yani ne kadar karakterimiz varsa onun olunduğu yere kadar böyle alabileceğiz. Birçok işlem var. Araya eklemek, sonuna eklemek, belli bir şeye tamamlamak. Onu da bu seride yapıyor olacağız. Evet, diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.